Tüm hemşehrilerime hayırlı günler diliyorum. Geçen yıl başlattığımız kestane fidanıyla başlattığımız çalışmamızı bu sene incir fidanlarıyla devam ettiriyoruz. 30.500 adet sarılop incir fidanını 49 köyümüzde dağıttık. Nazilli'deki çiftçilerimize, köylülerimize, üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Nazilli'mize ciddi katkı sağlayan incirin üretimini artırarak ekonomimize katkısının da artırılması amacıyla yürüttüğümüz bu faaliyeti geçen sene kestaneyle başlatmıştık. Bu sene incirle devam ediyoruz. İnşallah gelecek sene de diğer zeytin türü fidanlarla ve incirle devam ettirmeyi planlıyoruz. Her zaman vatandaşımızın yanındayız. Mesai arkadaşlarımıza da gösterdikleri üstün gayretten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanımızın çiftçilere vermiş olduğu destekten dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Siz sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Tekrardan hoş geldiniz. Allah razı olsun emeği geçenlerden.
Teşekkür ederiz. İnşallah Allah incirlerin parasını yemeyi nasip eder. İnşallah.